Otel değil otel.
Otel.
Buna sağır duymaz uydurur ya.
Niye?
Neyin var?
Mecburen ne yapayım, ev yok.
Annesi bir köyden kovdu en son Reşit.
Ev yok ev.
Köye gidemiyor musun?
Gel bana.
Bir sus ha.
E gel.
Köye gidemiyor musun?
Ev yok diyorum. Otobüsle geldim zaten. Ben şimdi otele gidiyorum.
Neredesin?
Bursa'dayım.
E, nereye gideceksin?
Otele, otele la.
Tamam, normalde nereye gideceksin?
Nereye?
Ev yok diyorum. Anlama kıtlığın mı var? Evim yok. Evim.
Tamam, nereye diyor?
Nereden kovuldun diyor.
İstanbul'a mı diyor?
Nereye? Niğde'ye mi gideceksin? Nereye gideceksin? Onu soruyorum.
Nasıl nereye gitmeyi düşünüyorum?
Herhalde Bursa'da bu Bursa'da bu otele gidecek herhalde.
Nereye gideceksin? Niğde'ye mi gideceksin? Bursa'da ev mi tutacaksın?
Niğde'den, evet Niğde'den Bursa'ya gidiyorum şu an. Niğde'ye gittim önce. Hani oraya götürdüm eşyalarımı. Orada kalacağım. Ama şimdilik işlerim olduğu için Bursa'da otele yerleşeceğim. Birkaç gün.
Hı.
Çocuklar nerede Karagül?
Ablama bıraktım.
Bakabilecekler mi?
He he, bakar onlar. Ben Serbest Hoca'yı özlemişim. Sizi özledim.
Ne yapıyorsun kurbanı?
Aa,
Bir şeye ihtiyacın var mı?
Karagül vallahi istiyorsan bana da gelebilirsin, kalabilirsin.
Bir şeye ihtiyacın var mı diyorum. Bakıyor.
Ciddi misin Çağla? Neredesin siz?
Kim gel bende kal canım benim. Problem yok. Öyle bir insan değilim ben.
Şimdi bir sürü para alacaklar ya.
Sonra da kavga edin.
Ne kadar alırlar ki bir hafta?
E Bursa'da işin varsa İstanbul'a nasıl gelip gideceksin?
Sadece bugün işim var. Bir günlük işim var sadece.
Tamam o zaman gel Çağla'ya.
Gel gel, ben dubleks tutuyorum. Gel bir odayı vereyim.
Ben sana araba göndereyim. VIP, sosyete arabası.
Vay vay, bak bu kıyağı unutma kız.
Bak Karagül zor.